Eski zamanlarda bir kral saraya gelen yolun üzerine devasa bir kaya parçası koydurmuş. Kendisi de pencereye oturmuş ve neler olabileceğini izlemeye başlamış. Ülkenin en zengin tüccarları, en güçlü kervancıları, saray görevlilerinin tamamı bu kayayı görmüşler fakat aldırış etmeden etrafından dolaşıp saraya gitmişler. Hatta bunlardan büyük bir çoğunluğu da halkından bu kadar vergi alıyor ama yollardaki kaya parçalarını bile kaldırmıyor diye şikayet etmişler, söylenmişler. Sonunda bir köylü çıka gelmiş. Bu köylü saraya sebze ve meyve getiriyormuş. Kayayı görünce sırtındaki küfeyi yere indirmiş. İki eliyle kayayı zorlana zorlana ittirmeye başlamış. Kan ter içinde kalmış. Fakat en sonunda kayayı da yolun kenarına ittirebilmiş. Alnında biriken terleri silmiş. Tam küfeyi sırtına almış gitmek üzereyken kayayı kaldırdığı yerde bir kese görmüş. Keseyi alıp açmış. Kese altın doluymuş ve içinde bir de kralın notu varmış. Notta aynen şöyle yazıyormuş. Bu altınlar kayayı yoldan çeken kişiye aittir. Evet değerli dostlar, bu bilgelik ve ders dolu hikaye insanın hayatta karşılaştığı her engelin aslında hayat şartlarını iyileştirecek bir fırsat olarak görülmesi gerektiğini anlatmaktadır. İnsanın içinde bulunduğu zor şartlar aslında o kişinin tutkularını, amaçlarını ve hayallerini gerçekleştirme konusunda ateşleme görevi yapar. Kişinin karşılaşıp aştığı her engel, yendiği her korku o insanı daha yüksek bir seviyeye ve azim derecesine çıkartır. Herhangi bir sıkıntı ve engelle karşılaşan insanlar harekete geçiyorum ve hedefime yürüyorum şeklinde karar verip de azim gösterdiği andan itibaren tüm korkuları ortadan kalkar. İşte bundan sonra da her şey daha kolay olmaya başlar. İnsanlar genellikle kendilerine acı veren tecrübelerini, geçmişteki başarısızlıklarını, kaçırdıkları şanslarını ve kırılan cesaretlerini hatırlarlar. Bunun sonucunda da başarıya ulaşma konusundaki şevkleri kırılır. Ancak gerçek şudur ki eğer insan başarılı olacağı konusundaki inancını sürdüremez ve azmini kaybederse elbette başarısızlığa mahkum olur. Çok başarılı işlere imza atmış bir iş adamına düştüğünüz zaman ne yaparsınız diye sormuşlar. İş adamı şöyle cevaplamış: hemen ayağa kalkarım. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, işte bu azim denilen olgunun en net tariflerinden bir tanesidir. Elbette başarısızlık ve hayal kırıklığıyla mücadele etmek çok da kolay bir şey değildir. Ancak kişi bu başarısızlık ve hayal kırıklıklarını daha sonraki başarılarına giden yoldaki en önemli tecrübe ve motivasyon kaynakları olarak kullanabilirse başarıyı yakalaması çok daha kolay olacaktır.